İçerideki erzağı çıkarttınız mı söyle.
Çıkaramadık efendim.
Onca zaman siz ne yapıyordunuz peki? O olurken siz ne yapıyordunuz?
Bilmiyorum efendim. Aniden bir patlama sesi duyduk ve...
Aptal! Bu ambarın ne kadar değerli olduğunu bilmiyor musun? Kaledekilerin hayatı içerideki erzağa bağlıydı.
Özür dilerim efendim. Hepsi benim suçum.
Seni aşağılık!
Ben yaptım. Ben yaptım. Kabahat onda değil. Bende. Ben yaptım. Çocuklarım açlıktan ölsün istemedim. Biraz pirinç almaya çalışıyordum. Böyle olacağını bilemezdim. Kandilimi kazayla yere düşürdüm. Çok üzgünüm. Beni öldürün efendim. Nasılsa hepimiz öleceğiz. Ya açlıktan ya da canavarların ısırmasıyla. Hepimiz öleceğiz.
Sence bu bir şekilde hastalığı durdurabilir mi?
Hastalık ne kadar ağır olsa da her zaman bir çözüm yolu vardır. Bu hastalık da diğerlerinden farksız. Biraz daha çalışırsam eminim hastalığı durdurmanın bir yolunu bulabilirim.
Munyong Sece'de kaldıkça güvende olacağız.
Sangchu Kalesi'nde hala yaşayan insanlar vardır. O insanları kurtarmamız gerek.
Evet, majesteleri.
Elinde tuttuğun şey nedir?
Onu bana ver. Hemen.
Bu bitki nedir biliyor musun?
Adı diriliş bitkisi. Ölüyü dirilttiği biliniyor. İşte bu bitki hastalığa sebep olan şey.
Bunu nereden biliyorsun?
Ben bildiğim şeyleri ondan öğrendim. Öğrendiğin şeyleri ona da anlat.
İşte bu diriliş bitkisi ölmüş olan kralı hayata geri döndürdü. Ve bu da hastalığa sebep oldu. Lee Sung-hee sana böyle mi dedi?
Ne demek istiyorsunuz? Ölmüş olan kral mı?
Merhamet edin. Bu bitkiyi Lee Sinki'nin hasta günlüğünü okuduktan sonra buldum.
Onun hasta günlüğünü mü okudun? Öyleyse sen ölüyü nasıl dirilteceğini de biliyorsundur.
Diriliş bitkisini ezip bir iğneye koyar, onda birini kaş arasına serk edersiniz. Ölü 2 saat içinde hayata geri dönecektir. Günlüğünde böyle yazıyordu.
Bu kızı da Hanyang'a götüreceğim. Şimdi hazırlanın.
Emredersiniz.
Hanyang'a mı? Ne zaman peki?
Hala yapmam gereken şeyler var. Bitirmem gereken şeyler. Bitirdikten sonra Hanyang'a döneceğim ve müstakbel prensimizle tanışacağım.
Siz ne yapacağım dediniz?
Munyong Sece'ye gideceğim.
Efendim, dışarıda canavarlar varken oraya nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz?
Kurtuluş için buna mecburum. En iyi adamlarınızı seçin.
Ben size rehberlik ederim.
Peki gidelim.
Meşaleler sönsün.
Kuzey kolu geçide epeyce yakın. Canavarlar sudan korkuyor. Nehri geçersek onlardan böylece kurtulabiliriz.
Kuzey kolunu geçseniz bile Munyong Sece'ye girmek kolay olmayacaktır efendim. Kapıları 5 ordu koruyor.
Askerlerin sayısı 3 yıl önceki savaş yüzünden onda bire düştü. Sadece Hanyang'da 5000'e yakın seçkin asker var. Cho Hakchu'nun elindeki o güce rağmen onca adamı göndermek zor olacaktır. Sayıları 2500'ü geçmez ki bu da zaten yarısı demektir.
Bu da Gyeongsang'ın bütün kapılarını korumak için az bir rakam demek.
Aynen öyle. Bütün kapılara dağılmışlarsa Munyong Sece'yi koruyanlar 500'den çok değildir.
Bu sayıyla Munyong Sece surlarının her bölümünü korumaları mümkün olmayacaktır. Birinci kapının kuzeybatısında yüksek surlar var ve bunlar kendi başına bir savunma hattı oluşturuyor. Büyük ihtimalle burayı daha az adam koruyor. Peki ama Munyong Sece'ye varınca ne yapacaksınız majesteleri?
Cho Hakchu'yu öldürmem gerekecek. Halkın açlık ve sefaletini hiçe sayıp hakkı olmayan bir şeyi almaya çalıştı. Onu cezalandırıp hakkım olan yere döneceğim. İnsanları bu feci açlık ve hastalıktan kurtaracağım. Ve hayatta kalarak yeni bir dünya kuracağım.